Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Victor oynayacağız. Bu oyundaki amacımız bizi yürüten adamlardan kaçmak. Bizi üretiyorlar. Biz bir yapay zekayız. Adamlardan kaçmak için zıplayıp bazı konular var. Söylesem size. Şöyle söyleyeyim. Mesela bazı yerlerde bazı işaretler var. Ve o işaretlerin üstüne geldiğinizde kendi kendine zıplıyorsunuz veya hızlı koşuyorsunuz falan. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şuradan atlıyoruz. Arkadaşlar figür blok oldu diyor. Figür bloke oldu diyor. Yani figür zarar gördü diyor. Bunda kilit olan yerde oluyor. Siz bu kilit olan yerde zıplayacaksınız ve öldük. Hayır, çıkamadık.
Şu an sen mi oyunda?
Evet abi.
Yalan atma.
Valla.
Tamam, dokunma. Sen mi oyunda?
Evet diyorum ya.
Sildim bizim oyunumuzu.
Sildim. Messenger yükledik ya oğlum.
Messenger hala var mı?
Oğlum ya.
Var mı hala?
Halege sus. Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyoruz. Arkadaşlar telefonda yeterli hafıza yoktu. Ve abim benim oynadığıma inanmıyor. Geri zekalı işte, ne olacak? Ha, burada değil değil mi? Tamam. Allah. Koş Victor koş. Lan ne yapıyorsun?
Victor ne demek biliyor musun?
Adamın ismi. Evet, zıplamayı unuttuk.
Victor lider mi ne demek?
Adamın ismi de Victor Allege. Onu ne yapacağız? Aha, elektrik verdi.
Diyor ısırdı.
İşte öyle konuşulmaz hayır. Arkadaşlar ben niye bu adamdan kaçamıyorum? Ne diyorum lan ben? Hayır, çek yukarı, çek yukarı, çek yukarı, çek. Zaten bize silah tutmuş. Dursan ne olur ki, ben aşağı düştüm. Arkadaşlar öyle akıllı bir yapay zekayız ki. Yani şuna bakın. Aşağı düşüyoruz. Ne bileyim. Normalde yapay zekalar tek başına böyle ne bileyim şey yapamaz yani. Koşamaz, yürüyemez de yani bizim robotumuza, yapay zekamıza bakar. Ya ben ne yapıyorum? Bu niye salak salak şeyler yaptı? Hadi, hadi, hadi. Hayır, hep bu hatayı yapıyorum ben. Salak içeri girmiş. Ben içeri girsen ne olur? Bu sefer kazanacağım. Ya gene aynı hatayı yaptım ya. Çık lan.
Oradan atlamayacağım. Hayır, niye atla?
Çıldıracağım ya. Değil mi? Şu ikinciyi benim otomatik atlamıyor oğlum.
Ama kendi işte otomatik atladığı için de.
Ben atlattım onu.
Abi çek elini. Bak.
O illa oynayacak. Yani ağır çekimde oynuyor farkındaysanız.
Tamam işte. Oynuyor da yani kendi yavaş götürüyor.
Evet yavaş gidiyor, o yüzden de yakalanıyorum. Ne diyorsun ya? Şu mesajlardan bıktım. Ne smart manager'mış be. Manager. Hayır Victor yakalanma sakın. Victor uç Victor. Aha gene zarar gördü. Atlayamadık. Kaçamıyoruz. Gel. Babana gel babana. Kaç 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 kaç. Kay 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 kay. Hiçbir yere çarpmadan gitmemiz lazım. Ve çarptık bile. Koş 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 koş. Ya biz hep zarar görüp duruyoruz ya.
Koş Victor.
Anıncı kim şurası?
Bak geleceğim, bak geleceğim, bak geleceğim. Kaç yıldız? Hileler mi? Aha hile. Hile. Tam hile yokmuş. Bunu alabiliyor muyuz? Oyna diyelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar. Gene mi aynı bölüm lan yoksa? Aha benim en sevmediğim bölüm bu.
Benim en sevdiğim biri.
Sen bu oyunu nereden biliyorsun? Doğru, senin telefonunda da var.
Onun eski vardı ya. Bak nasıl ama?
Kaç?
Çok güzelmiş değil mi o?
Ay keşke adam önümde olsaydı, tekme atar ha. Oğlum hızlandı lan o adam. Oğlum nasıl hızlandı gördün mü?
Senin gibi oldu işte, sen de yapıyorsun onu.
Yo ben onu yapamıyorum. Ben keşke önde olsaydı, ben onu ne biçim tekme vurdu gördün mü? Bak ben burada eğilemiyorum Halil bak. Böyle mi eğilecek? Nasıl eğilecek? Eğilemiyor. Eğilmiyor gelecek.
Böyle yaparsın.
Aha buldum eğilmeyi. Kaç. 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 Ya. Eğilmeyi öğrendim ya, şimdi sıkıntı yok. Eğilmeyi bilmiyordum. Eyvallah Lege. Arkadaşlar bu arada Hallege benim kardeşim. Söyleyeyim şimdiden. Sonra yazmayın kim diye. Kardeşim. Çıksana ya. Allah'ım götünü kaldırmaya aciz. Kalk. Hadi hadi. Hadi. Keşke önümde olsaydın. Oğlum bu ne biçim hızlanıyor? Niye, nasıl hızlanabiliyor bu ya? Hile var arkadaşlar. Tabii kaçacağımı anladı.
Yok, yok.
Kaçıyoruz işte. Var oğlum. Görmüyor musun? Hızlanıyor. Hızlanamaz normalde. Hızlanmak yok. Hile. Çıksana be kardeşim ya. 3 saatte.
Sen de hızlanın yapabiliyorsun hani.
Bak. Bak hızlan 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 hızlan. Uç. Kuş gibiyim be mübarek. Onu. Gelme ya, gelme ya, gelme ya. Oyun bitti zannettim ya.
Ben de.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun kafana göre ya?
Of.
Seni döverim. Silah çekme bana. Arkadaşlar. Niye silah çekiyorsun ki yani? Konuşarak da anlaşabiliriz. Sen bana oradan bir milyon falan çek. Ben veririm bilgileri yani. Önemli değil. Ah gene çarptık. Malız oğlum biz. Benim Victor'um mal. Çık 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 çık. Çık oğlum çık. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Ya niye tırmanıyorsun?
Niye tırmanıyorsun? Sen salak mısın Victor?
<laughs>
Niye aşağıdan kayıp gitmiyorsun?
Sen yapıyorsun.
Ben bir şey yapmadım.
Sen yapıyorsun.
Tamam lan sus. Bak çıkmıyor, bak çıkmıyor. Çık ya çık, adam geldi.
Tırmanırken bir şey yapamıyor.
Bok yapamıyor. Elektrik çarptırıyor bana. Uç Victor. Özgürlüğüne kavuş. Lan oyun gene mi bitmedi be arkadaşım? Ne biçim oyunmuş be. Ne bitmez oyunmuş be. Hadi be Victor, kaç be Victor, kaç be Victor, kaç be Victor. Rezil olmayalım seyirciye. Çık lan. Oğlum gene elektrik yedik kafamıza ya. Beynimize elektrik yiyip duruyoruz. Victor kaç, bak seyirciye rezil olmayalım. Victor kaç. Ben oynatıyorum oğlum adamı. Ama olsun, o oynuyor sonuçta. Senin diye daha hızlı çıkman lazım buraya. Daha hızlı, daha hızlı. Ya tırmanma oğlum. Buradan zıplayıp şöyle bir tekme kafasına.
Kendi duruyor ki biz belki tekme atacağız değil mi?
Değil mi? Kafasına yiyeceğiz. Yedireceğiz bir tane tekme böyle lap diye.
Sen atabiliyoruz mu?
Hı?
Biz vurabiliyoruz mu ona?
Vurabiliyoruz da önümüze geçip direkt mene silah sıkıyor. Çekiyor. Sıkmıyor da çekiyor işte. Victor da tabii korkuyor. Bak önümde olsaydı tekmeyi yemişti kafasına. Ama önümde değildi. Çık anana, of nasıl ne soyuştuk lan öyle.
Nasıl bir uçmaktır o?
Oğlum bu ellerini sürekli yere koyarsa yalnız biz kaybederiz ha. Lan niye takla atıyorsun, dümdüz geçmiyorsun orayı? Adam takla atıyor mu orada? Aha hızlı çıktı. Aha vallahi hızlı çıktı. Avantajlıyız. Kaç. Kaç Victor kaç. Bir tekme. Kafana. Gir lan içeri. Adam. Şuraya çarpma. Hadi seyirciye rezil olmayalım Victor. Hadi Victor. Hadi aha gene zarar gördük. Hadi Victor. Hadi Victor. Adamsın Victor. Hadi Victor kaç. Victor kaç. Victor kaç. Victor geliyorlar. Kaçıyoruz. Allah. Bu ne oğlum? Ya onun üstüne zıplıyor muyduk? Tamam ya, oyunu bayağı bir çözdüm ben.
Oğlum nerede bitecek ki?
Ne bileyim, bitmiyor oyun. Ya bizim sesimiz değişik geliyor videoda, niye ya? Sesimden nefret ettim vallahi. Mikrofon bozulmuş. Aha ağır çekimi aldı telefon kendine.
Helal be. Lan ne yaptın? Aşağı kaydı kendi kendine. Oyun bug'a girdi. Ben bir şey yapmıyorum. Hop hop hop. Değil mi? Hop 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 yapıyor. Halbuki biz de bundan sonra parkur yaparken hop hop yapalım, tamam mı?
Tamam.
Bence mantıklı.
Biz de çözdük, hop hop deyince oluyormuş.
Değil mi? Çıkma işte, tırmanma oğlum.
Biz de gitmeyelim, dur amına.
Niye öyle bir şansımız yok bak. Ya kafana tekme. Bir tane koyacağım kafana ama koyamıyorum işte, ne biçim oyun bu. Bizim niye silahımız yok ya? Çatışalım şurada. Geç şunun altından. Bunun altından da geç. Bunun buraya da zıpla. Hadi bak hızlı çık bak Victor, 30 saatte çıkıyorum bir tane yere ya. Ben bile senden hızlı çıkıyorum. Hoppa. Hızlan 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 yapıştır. Çık ananı be. Oğlum bu niye düştü?
Kafa lak.
Langırt diye düştü içine resmen. Bak onun kafasında kask falan da var biliyor musun? Benim niye yok? Ya tırmanma lan. Sinirim bozdun benim. Tamam ya, ben bu oyunu bitiririm bugün. Saat zaten kaç?
Messenger'ı sildin mi sen?
22.58. Hallega sus.
Sildin mi diyorum.
Sus. Evet.
Bağımlı oynayacağım aldın mı?
Evet.
Bir yere oynayayım mı?
Hayır.
Yok.
Oynarsın, bekle. Video çekiyoruz canım benim.
Bak.
Sonra kaybedeceksin. Zaten bir saatten beri kaybediyorum ben.
<laughs>
Rezil olduk seyirciye. Arkadaşlar rezil olmadık deme size. Olduk mu? Evet atla. Hayır. Hayır Victor, yapma bunu bana. Hayır Victor. Uç Victor. Uhu, ne biçim Victor be.
Nerede bitecek oğlum bu oyun?
Bitmeyecek herhalde. Bugün sabaha kadar yani videodayız. Burada bir şey vardı hatırlarsam. Doğru. Öf ne biçim geçti be. Bitti. Allah'ım sana şükürler olsun. Bak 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 bak. Bak yakaladım beni. Hileler 0 tane kullanmışım. Skor 300, zaman 1 dakika 08. Yok lan 1 dakika 8 saniye 45 saniye. Bonuslar 5 tane olması lazımmış. 3 tane almışım. Niye? Veremem. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşürüz.